Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Tekrardan.
Allah razı olsun.
Mehmet Bey de ilçe yönetiminde, o da bir yönetim kurulu üyemiz.
Evet. Evet. Sol kardeşimiz de. Şey niye burada?
Başkanımızla Bahçelievler'de görüşmüştük festivalde.
Doğrudur, festivale gelmiş. Güzel bir festival gerçekten.
Aynen.
Çiğ köftecilerin imalatı niye burada olmuş? Bu kadar yoğun.
Yani şöyle söyleyeyim, biz hepimiz Adıyamanlıyız.
Hmm.
Hepimiz genelde yakın, akraba.
Yani birbirinizi davet ederek. Tamam. Şimdi oldu.
Davet etmesek de başkanım geliyorlar yani.
Eyvallah.
Bir yerde bir başarı oldu mu herkes bu işi yapmak istiyor.
Bizim Adıyaman İl Başkanımız arada bir il başkanları toplantısına Ankara'ya çiğ köfte getiriyor sağ olsun. Hatta orada yoğuruyorlar, malzemeyi getiriyorlar. Toplantı devam ediyorken öğle yemeğine kadar yoğuruyor arkadaşlar.
Evet.
Öğlen yemeğini de ikram ediyorlar. Arada bir Adıyaman çiğ köftesi yiyoruz. En son ben Adıyaman'a gittiğimde arabanın bagajına epey bir çiğ köfte koymuşlardı ama maalesef hava çok sıcaktı. Temmuz ayı çoğunu yiyemeden biz geziyorduk illeri.
Yani
O arada bozuldu tabii çiğ köfte, şey yapamadı, dayanamadı o sıcağa.
sıkıntı yapar.
Evet başkanım, üyelerimizi de başkanlarımızı da tanısak iyi olur böyle karşılıklı resmi bir heyet olarak.
Evet. Üyeler başkanım, bizim derneğimiz yaklaşık
Aleykümselam.
Selam Abdurrahman Bey, hoş geldiniz. Yaklaşık 22 tane yönetim kurulu üyemiz var ama bugün bir arkadaşımız biraz sıkıntılar yüzünden 5-6 kişi katılmadı.
Toplam üye ne kadar?
Yok, yönetim toplam yaklaşık 400-450 üyemiz var.
Maşallah.
Bu 22 tanesi tek yani şirket düzeyinde. İşte 15 günde bir falan toplantılar yapıyoruz. Sektörün sıkıntılarını, tanıtımını bir arada olmak.
Hmm. Hmm. Genel öyle bir tanıtım organizasyonu yapıyor musunuz?
Yapıyoruz başkanım, illerde, ilçelerde festivaller yapıyoruz.
Hmm.
Çiğ köfteler dağıtıyoruz. Bir şekilde şenlikler yapıyoruz. Bazen TV kanallarına çıkıp sektörle alakalı konuşuyoruz. Yani çiğ köfte deyince aslında böyle basit gibi duruyor ama yani şu anda yaklaşık 50-55 bin çiğ köfte dükkanı var Türkiye'de sadece.
Tamam.
200 bine yakın çalışanı var.
Bir de mesela çiğ köfteci dükkanları ilk açılmaya başladığında ya bunun modası çabuk geçer gibi bir beklenti de vardı. O olmadı. Yani çiğ köfteciler artıyor hatta, değil mi?
Yok, şu anda hani dünyanın ortak lezzeti haline gelme yolunda ilerliyoruz.
Evet. Evet.
Avrupa'da yaklaşık 200'ün üzerinde dükkanlar açılmaya başladı ve açılmaya da devam ediyor.
Yer var şu an.
Güzel bir lezzet. Hem hızlı, hem pratik, hem ekonomik, hem lezzetli, sağlıklı.
Evet.
Yani var Adıyaman, tabii Adıyaman.
Coğrafi tescili var mı şu an çiğ köftenin? Adıyaman'da mı?
Şanlıurfa'nın etlisi var, bizim etsizimiz var.
Evet.
Yani Evet, çalışmalarımız devam ediyor. İsterseniz Mehmet Bey sizden başlayalım. Böyle devam edelim.
En son gelenden başlayalım.
<laughs>
<laughs> Cümleten hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Abdurrahman Yücel Fidancı, ben de Adıyaman merkezdenim. Şu anda Fatih'te çalışıyoruz. Ben aslında sizin misafirim olarak geldim yani.
Eyvallah.
Sağ olun.
Ben Mehmet Kamar, Adıyamanlıyım. ÇİĞ-DER'in genel sekreterliğini yapıyorum. Şimdi Başkanım ÇİĞ-DER yaklaşık bünyesinde 20'yi aşkın firmayla, günlük 300 ton kapasiteyle, yıllık ülke ekonomisine 20 milyar katkı sağlayacak bir altyapısı var. On binlerce kişiye istihdam sağlıyor. Ülkenin özellikle tarımsal kalkınmasında büyük rolü var. Yani ana malzememiz bulgur. Bulgur tüketiminin büyük oranını ÇİĞ-DER karşılıyor. Yani sektörel bazda ele aldığımız zaman. Aynı zamanda sebze, meyve tüketiminde de büyük bir rol alıyor. Oradaki döngüyü de sağlıyor. Yani ÇİĞ-DER olarak aslında ülkenin ekonomisine ciddi bir katkımız var. Bu noktada derneğimiz de ciddi faaliyetler yürütüyor, çalışmalar yürütüyor. Özellikle ülkemizde çiğ köftenin tüketiminin aynı zamanda milli yiyecek statüsüne kavuşması için çaba sarf ediyor. Takdir edersiniz ki yabancı fast food zincirleri ülkemize girdi. Hatta zamanında sektörümüzü kavramaya çalıştılar. Ama ÇİĞ-DER olarak biz yaptığımız çalışmalarla, etkinliklerle, faaliyetlerle çiğ köftenin gerçekten milli bir yiyecek olduğunu, özellikle diğer fast foodlardan farklı olarak içerisinde faydalı bitki ve baharatlar içerdiğini vurguladık. Bu noktada sektördeki yabancı fast food zincirlerinin paylarını ciddi oranda düşürdük. Şimdi fast food sektöründe yaklaşık %60 hakimiyet var çiğ köftenin sektörel bazda ele aldığımızda. ÇİĞ-DER olarak biz bunu global arenaya taşımak istiyoruz. Artık ülkenin milli yiyeceği statüsünden dünyanın mutfağına taşımayı düşünüyoruz. Bu noktada da bünyemizdeki birçok firma farklı ülkelerde üretim tesisleri açtı. Ciddi çalışmalar yapıyor ve ciddi geri dönüşler sağlanıyor. İnşallah ÇİĞ-DER olarak bu noktada sektörümüzü olması gereken çıtaya taşıyacağız.
İnşallah. Allah razı olsun.
Evet, Murat Ak, Yeniden Refah Partisi'nde ilçemizde başkan yardımcısıyım.
Dış güçler diye tabir ve tarif edeceğimiz organizasyonlar yok. Dolayısıyla biz yine aynı şekilde milli görüşün bir geleneği olarak kendi çabamızla, kendi gayretimizle, teşkilat mensuplarımızın fedakarlığıyla tıpkı Erbakan hocamızın ifade ettiği gibi tırnaklarımızla kazıyarak Bir çalışma ortaya koyuyoruz. Özellikle son birkaç aydır televizyonlarda, tartışma programlarında anket firması sahiplerinin Yeniden Refah Partisi'nde ciddi bir artış söz konusu. Gözle görülür bir artış var Yeniden Refah Partisi'nde. Ciddi bir hareketlilik yaşanıyor. Orada sözleriyle bizim teşkilat çalışmalarımızın hangi boyuta geldiğini, partimize karşı olan ilginin, alakanın hangi noktaya geldiğini gözler önüne sermesi açısından önemli görüyoruz. İnşallah çok daha iyi noktaya taşıyacağımıza inanıyoruz. Tabii bu siyasi çalışmaları, partimizin tanıtma çalışmalarını yürütürken bir yandan da bu sizin mensubu olduğunuz, kurduğunuz dernek gibi derneklerimizle, vakıflarımızla, ticari organizasyonlarla görüşerek karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz ve bütün bu sektörlerle alakalı Yeniden Refah Partisi olarak neler yapılabilir, neler programlanabilir, bunu da çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Yeniden Refah Partisi sadece hamasi bir siyaset yapmak için kurulmamıştır. Ciddi projeleri olan, sorunlara karşı ciddi analizleri olan ve bu sorunların ortadan kalkması için ne yapılması gerektiğini ciddi bir şekilde projelerle ortaya koyan bir siyasi partidir. Dolayısıyla sadece hamaset yapmıyoruz. Siyasi söylem, kürsüden bir konuşma gerçekleştirerek içi boş bir siyasi anlayış ortaya koymuyoruz. Bu memleketin, bu milletin, İslam aleminin özellikle ve bütün insanlığın içerisinde bulunduğu kaotik ortamın ortadan kaldırılmasının tek çaresinin milli görüşte olduğunu 50 yıldır söylediğimiz gibi bugün de söylüyoruz. Bugün Erbakan hocamızın 30 sene önce söylediği sözlerin, 40 sene önce söylediği sözlerin ne kadar doğru, ne kadar isabetli, ne kadar yerinde olduğunu kendi muarızları, kendi rakipleri, hatta kendisine hayatı boyunca düşmanlık edenler bile artık söylüyorlar. Şimdi biz Erbakan hocamızın 30 sene önce söylediği o doğruları bir kez daha gerçekleştirebilmek için bu mücadeleyi ortaya koyuyoruz. İnşallah bu çabanın neticesinde Yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan bu ülkenin Cumhurbaşkanı olduğunda hep beraber göreceğiz ki büyük sorunlar olarak önümüzde duran bu sıkıntıların aslında bertaraf edilmesi, ortadan kaldırılması çok da zor değilmiş. Bunu inşallah beraber göreceğiz. Erbakan hocamız 96'da başbakan olduğunda Erbakan hocamızdan hemen önceki başbakan Mesut Yılmaz, Erbakan hocamızı zora sokmak için memur maaş zamlarını %30 olarak belirlemişti. %30 verilemez diyerek bu rakamı belirlemişti. Erbakan hocamız başbakan olduğunda sendika başkanlarına çağırıyor, diyor ki ne istiyorsunuz? Mesut Yılmaz %30 demişti. Dolayısıyla %30 istiyoruz demişler sendika başkanları. Erbakan hocamız da ya siz deli misiniz? %30 zamla bu memur nasıl geçinecek? Biz size %50 zam vereceğiz.
Diyerek %50 zam vermişti. Tansu Çiller kendisini Erbakan hocamıza, Sayın Erbakan bu zammı nasıl vereceğiz, kasada para yok dediğinde önce vereceğiz sonra bulacağız cevabını verdik diyor Erbakan hocamız kendisi. Ve o para da bulundu. Vergileri yükseltmeden, yeni zam yapmadan, dışarıdan faizle borç almadan sadece milli kaynakları harekete geçirerek birkaç satırlık kararnamelerle, Başbakanlık kararnameleriyle bankaların, kamu iktisadi teşekküllerinin bankalardan aldığı yüksek faizli borçların önüne geçerek, faizden paralar kurtarılarak, havuz sistemi yaparak, denk bütçe yaparak bu gerekli olan kaynak oluşturuldu. Dolayısıyla bugün büyük sorunlarla karşı karşıyayız ama ciddi bir irade ortaya konulduğunda bu sorunların çözümünün aslında kafamızda büyüttüğümüz kadar zor olmadığını hep beraber tekrar Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığında görmüş olacağız. Buna yürekten, gönülden inanıyoruz. Az önce arkadaşlarımızla sohbet ederken orada da konuştuk. Türkiye memleket olarak zengin bir memleket ama millet olarak fakir bir millet. Neden? Çünkü memleketin kaynakları maalesef her sene faiz lobilerine haraç olarak ödeniyor da o yüzden. 25 milyar dolar her sene merkezi bütçeden resmi olarak ödenen bir faizimiz var. 25 milyar doların bugünkü karşılığı 350 milyar TL civarında. Özür diliyorum, 400 milyar TL'nin üzerinde. 400 milyar TL'nin üzerinde faiz ödüyoruz ama memura, işçiye, emekliye gelince maalesef kasada para olmadığı için verilemediğini söyleyen bir iktisadi anlayışla, bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla buradan parayı kurtardığınızda, yani faize ödenen, her sene faize ödenen, faiz lobilerine ödenen faiz haracını sadece kestiğinizde bile bugün yapılamaz denilen birçok şeyi yapmanın mümkün olduğunu inşallah hep beraber göreceğiz. Bu anlayışla çalışıyoruz. Milletimize hizmet, ülkemize hizmet, İslam alemine hizmet ve dünya siyonizminin, ırkçı emperyalizmin sömürge ve köleleştirme planının hedefi olan bütün insanlığı kurtarma adına bir mücadele ortaya koyuyoruz. Bu mücadeleyi yaparken, bu çalışmayı yaparken dediğim gibi böyle ekonomik organizasyonlarla da, derneklerle de, vakıflarla da görüşerek bu alanlarda da neler yapılabileceğini karşılıklı olarak istişare etmek, hasbihal etmek üzere bu ziyaretlerimizi de gerçekleştiriyoruz. Kıymetli başkanımıza, sizlere bizi buraya davet ettiğiniz ve ağırladığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.